Merhaba sevgili boğalar ve boğa etkililer. Hem kanalıma hem de Aralık ayı genel açılımınıza hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi ilk defa izleyecek olanlar için ufak bir hatırlatmada bulunup hemen yorumunuza geçeceğim. Ee, dinlemek istemeyenler aşağı yukarı bir dakika öne sarabilir ee, demek istiyorum. İlk defa izleyenler e, yorumları yükselen güneş, ay, Venüs yerleşimlerinize göre e, dinleyin arkadaşlar. Bunu tavsiye ediyorum ben sizlere. Buna göre de kodluyorum aslında genel anlamda açılımları. E, Stellium'u sahipseniz, doğum haritanızla ilgili bir bilginiz varsa ve yoğun burç yerleşimlerine sahipseniz lütfen o burcun da yorumuna kulak vermeyi, e, daha detaylı bilgi alabilmek adına e, kulak verin. Yine eğer doğum saati bilginiz netse, yükselen derecenizde beş dereceye geçmiyorsa o zaman bir önceki burcun da yorumunu yine dinlemenizi, kulak vermenizi şiddetle tavsiye ediyorum ben. Bunu her zaman üstüne basa basa söylüyorum. Mutlaka uyumlu olduğunuz konular gündemleriniz söz konusu olacaktır oradan da. Diyerek hemen açılımımıza geçelim arkadaşlar. Şimdi e, açık söylemek gerekirse ve dürüst olmak gerekirse e, bu videoyu ikinci kez çekmek zorunda kaldım. E, çünkü videonuz silindi. Yani nasıl oldu anlamadım. Neresine değdim. E, pat diye bir baktım. E, Boğa burcunun çekimi yok olmuş. Evet, bunu nasıl yorumluyoruz? Ben bunu hissiyat olarak şöyle yorumladım. Bazı şeyleri yoluna koymakta güçlük çekiyorsunuz ya da zorlanıyorsunuz. Bir şekilde içten içe her ne kadar isteseniz de bir şeylerin değişmesini, e, nasıl desem, bir oradan geri adım atma durumu, cayma durumu, tembellik etme durumu gibi e, ya da kararsız kalma, o gücü bulamama adım atmak için gibi sebeplerden ötürü e, bir türlü yani ne adım atabiliyorsunuz ne de fırsatları değerlendirebiliyorsunuz olarak e, dediğim gibi sezgisel anlamda e, yorumladım ben bu durumu. E, bu konuda aslında dikkatli olmakta fayda var. Çünkü ne kadar geri adım atarsanız atın, hayat sizi o duruma, o konuma gelmeniz için zorlayacaktır arkadaşlar. Yani burada bugün tembellik edeyim, yarın yaparım diye öteleme e, çabanız e, sadece blokaja neden olur. Bunu da belirteyim. Evet, kartlarınıza baktığımda ise ilk olarak iş ve kariyer gündemlerine odaklandığımızda Ee, zorlayıcı enerjilerin, özellikle karmaşık insani ilişkilerin e, olumsuz etkileşimi dikkat çekiyor. E, ve bununla bağlantıda yine sürüncemede kalmış, odağınızı bir türlü toparlayıp e, koyulamadığınız iş arayışları ve değerlendiremediğiniz iş fırsatları dikkat çekiyor. E, yani nihai olarak burada e, ufak da olsa adım atmaya başlayacaksınız. Öyle görülüyor. Yani adım adım e, ağır enerjilerle de olsa olumlu gelişmeler mevzu bahis olabilir hayatınızda bu alanla alakalı. E, yüksek eğitimini tamamlamış arkadaşların da enerjisi dikkat çekiyor burada. E, zorluk yaşayan arkadaşların enerjisi özellikle belirgin bu anlamda. E, yeni başlangıç yapmak adına e, başvurularda bulunduğunuz yerlerden görüşmelerin olumlu sonuçlar vermesi söz konusu olabilir sizlerde. E, bu anlamda şanslı bir dönemdesiniz arkadaşlar. İmkanlarınızı değerlendirmek e, konusunda lütfen ısrarcı olun. Yani en kötü ihtimalle e, kimileriniz en azından bir ek iş fırsatı gibi, part-time iş gibi ya da staj imkanı gibi bir şeyi elde edebilir e, gibi görünüyor. Yakın bir süreçte yeni bir iş başlangıcı yaptıysanız, e, burada çalıştığınız alanda biraz toy, biraz deneyimsiz olarak kendinizi atfediyorsanız eğer e, ve bundan dolayı da biraz rahatsızsanız, e, özellikle sizden yaşça büyük, yani otuz yaş üstü pardon, e, ya da e, bir evlenmiş ayrılmış durumu, statüsü, anne statüsü olan bir kadın e, çalışanla gerilim yaşama potansiyeliniz verilmiş burada. E, kartlarınız bir fikir, belki bir bilgi alışverişiyle alakalı bu kişinin e, size bir bahane yaratmasıyla e, negatif anlamda uğraşabileceğini gösteriyor. E, zaten bu kişi bir süredir hazırda bekliyormuş. Yani size kafayı takmış diyebilirim. İçten içe bunu ne kadar dışarıya vurmasa da kendini doldurmuş bu kişi. Yani bu anlamda dikkatli olmakta e, yarar var. Gevezelik, dedikodu, patavatsızlık gibi e, konularda lütfen dikkatli olun. Aleyhinize işlemesin bazı şeyler.
Yine genel anlamda olumlu destekler, e, takdir durumları söz konusu olabilir. E, özellikle de adil kişilerle bir arada çalışıyorsanız bunu özellikle vurguluyorum. E, burada ağır da olsa e, mevkinizle alakalı, bağlantılı bir sağlamlaşma enerjisi veriyor kartlar. Biraz sabır, biraz da pozitif enerji her şeyi yoluna koyacaktır. Burada kendinize e, güvenmeniz önemli e, arz ediyor. Önem arz ediyor. Yanlış vurguladıysam kusura bakmayın. E, maddi konulara baktığımda ise özellikle alışveriş harcamaları. <coughs> Pardon arkadaşlar. E, dikkat çekiyor. Sanki burada duygusal anlamda e, bir tatmin etme enerjisi var kendinizle alakalı. Yani bunu bir ihtiyaç olarak görüyorsunuz ve harcamalara, alışverişe kendinizi kaptırıyor olabilirsiniz. E, bu ne, ne demek oluyor? Sonuç olarak dekontlara, hesaplara, ekstrelere baktığınızda e, bir şekilde pişmanlık enerjisi olarak bu durumun size geri dönebileceği verilmiş. Yani fazla açılmamakta fayda var. E, sonrasında üzüntü e, duyabilirsiniz arkadaşlar. Yine maddiyatınızla alakalı e, bir gündeminiz yansımış ama burada almak istediğiniz haberler var. Bunlar belirgin. E, yalnız sanki en az şöyle bir aşağı yukarı bir ay gibi zamanı var e, bu anlamda netlik kazanma e, adına. E, yani yaklaşık bu bahsettiğim süreçte elinize bir haber geçmeye başlayabilir. Genel anlamda ise yatırımlarla alakalı e, gizli bazı girişimleriniz söz konusu olabilir. E, şu anda böyle bir bekleme dönemindeyseniz e, sıcak nakit akışı sağlayabileceğiniz değerlendirmelerde bulunabileceğiniz yine görülüyor. E, ekstra bir detay olarak e, burada e, bazı çalışan arkadaşların iş yüküne göre değişkenlik gösteren maaş e, durumu, çalışma durumu söz konusuysa burada e, Aralık ayında en azından bu konularda biraz bir hayal kırıklığının söz konusu olabileceğini e, gösteriyor kartlar. Bu da gelecek adına sizi birazcık olumsuz enerjilere e, sürüklese de geçici bir durumun olduğunu e, söyleyebilirim.
Sağlık konusuna gelecek olursak, burada özellikle değişkenlik gösteren dış etkenler ya da ruh haliniz nedenle bir mutlu, bir mutsuz, bir huzurlu, bir e, nasıl desem e, tartışmaya meyilli yönünüz, bu anlamdaki enerjiler dikkat çekiyor. Yani Aralık ayında böyle gitgelli, e, kah şöyle kah böyle bir durum içinde kendinizi bulmanız söz konusu olabilir. Özellikle de arkanızdan iş çeviren bir iki kadın e, nedenli bir tartışma, e, sataşma, saldırı durumu söz konusu olabilir. Kimilerinizin dış görünüşüyle alakalı bazı istek ve planlarının olduğunu veriyor yine kartlar. E, ve bu konularda da yine araştırmalarda e, söz konusu olabilir. Burada belki kendinizle ilgili hani estetik anlamında ufak tefek müdahalelerde ya da güzellik adı altında e, girişimlerde bulunmanız, bazı değişim isteklerinizin bulunması yine e, gündeme gelebilir. E, bir de kişisel gelişim konularına yoğun olarak enerji harcayabilirsiniz. Bu konular ilginizi daha fazla çekebilir arkadaşlar. E, kimilerinizin de hamilelikle alakalı, son bir detay olarak bunu da belirteyim. Hamilelikle alakalı bir e, tereddütü mü var desem, belirsizlik mi yaşıyor? Bu anlamda bazı huzursuzluklar da yine söz konusu olabilir aile hayatında. E, burada kimileriniz önümüzdeki bir iki aylık süreçte gerçekten hamile olduğunun e, müjdesini alabilir. Şu an bu üstü kapalı bir mevzu olarak e, belirmiş burada kartlarda. Evet, aşk konusuna değindiğimizde ve ilk olarak ilişkisi olmayan boğa ve boğa etkilerin durumunu ele aldığımızda arkadaşlar, e, aşk ve ilişkiler konusunda isteksizlik görülüyor genel anlamda. E, enerjisi anlamda bu duruma hazır hissetmeme durumunuz ya da enerjinizi buraya yönlendirmeme isteğiniz söz konusu olabilir. Ben burada özellikle kimileriniz için Ee, bir tanıştırılma durumunun söz konusu olabileceğini, mevzu bahis olabileceğini e, görüyorum. E, sevdiğiniz, değer verdiğiniz bazı kişiler sizi e, biriyle e, tanıştırmak isteyebilir. E, bu kişinin uzaktan, yani uzak mesafeden biri olduğunu görüyorum ben. Belki seyahat amaçlı, tatil amaçlı kısa yolculuk vesilesiyle e, bir şekilde bulunduğunuz yere gelebilir e, bu kişi. E, genel anlamda ama e, bu kişiyi, yani bu kişiyle belki görüşmeyi reddetme olasılığınız çok yüksek. Bu anlamda bazı e, çünkü zorluklar ve blokajlar var. Yani değerlendirsem mi değerlendirmesem mi gibi e, detaylara takılı kalıp e, reddedebilirsiniz. Yani görüşmeyi, tanışmayı. Enerjinizin yoğun olarak yönelim gösterdiği alanlar ise aile, iş ve maddi konular olarak dikkat çekiyor. Burada özellikle hayatınıza alacağınız kişinin size sağlam, uzun ömürlü bir ilişki isteğiyle gelmesi ve aradığınız güveni, sağlamlığı, sıcaklığı ve huzuru size sunması çok önemli olarak görülüyor. Özellikle az önce bahsetmiştim, gelişim konularına bir eğilim gösterebilirsiniz ve bu yine bununla bağlantılı gelen bir kartla vurgulanıyor. Burada belki kendinizi ve ilişki anlamında ne istediğinizi belki izleyeceğiniz videolar, belki okuyacağınız kitaplarda bir şeyleri fark etmeniz, bir aydınlanma yaşamanız yoluyla daha bilgili, daha donanımlı hissedebilirsiniz bu konularda kendinizi. Ya da daha doğrusu böyle edindiğiniz bilgiler bir şekilde size de kendinizi ve ne istediğinizi daha iyi tanıma fırsatı sağlayabilir. Bir de enerjisi anlamda hazır olmadığınızı ya da istemediğinizi söylemiştik aşk konularına eğilimi. Burada daha belirgin olarak önceliğiniz olan bazı şeylerin olduğu ve onlarla ilgili bağlantılı, daha doğrusu ulaşmak istediğiniz hedefleriniz olduğu yine veriliyor. Yani o konu, o mevzu hallolmadan, istediğim yere gelmeden ben ilişki olaylarına tamamen olumsuz bakıyorum gibi e, bir set çekmiş olabilirsiniz hayatınızda.
Yani bu da tam bir boğa netliği oluyor diyebiliriz ve kararlılığı. Ee, yani yeni ilişkiler adına Aralık ayında e, pek beklentiye girmemekte yarar var. Burada bazı dediğim gibi blokajlar, özellikle kendi yarattığınız blokajlar tabii bunlar e, karşılanmayacak nitelikte diyebiliriz. E, umutlar artık yeni yıla kaldı diyelim sizler için arkadaşlar. Evet, ilişkisi olmayan boğa ve boğa etkilerin durumunu değerlendirdiğimizde ise özellikle dikkatimi çeken iki e, durum hali belirgin. E, birincisi, kimilerinizin partnerlerinin, eşlerinin size bunu henüz belirtmemiş olsalar da e, bir ayrılık düşüncesi içine girdikleri verilmiş arkadaşlar. Eğer ayrıysanız e, karşı tarafa var olan durumda bu ayrılık durumu yaramamış. Depresyona girmiş olabilir bu kişi ya da yakın zamanda süreçte bir hastalanma durumu ya da hasta olma ihtimali söz konusu olabilir. E, bu kişinin size dair sevgisi de özlemi de yalnız çok yoğun. E, bununla bağlantılı da yine belirgin bir sabırla beklenen karar aşaması görülüyor. İki tarafında karşılıklı olarak kalp kırıklıkları e, dikkat çekiyor diyebilirim. Diğer grup için ise yine başlangıçta bahsettiğim e, ayrılığı kafaya takma durumu e, burada daha net ve daha keskin bir şekilde e, belirgin. Bu kişinin, yani karşı tarafın tek tabanca takılma isteği, bekar hayatına yönelme isteği e, ortada. Yani aşk konusunda gerçekten macera perest takılabilir bu kişi. Kendini kısa süreli ya da geçici e, gönül işlerine verebilir. Mesafeli ya da yurt dışı durumu içeren bir iş yükümlülüğü varsa ya da kısa zamanda, kısa süreçte bir gezi seyahat durumları bu taraflara, bu yollara içeriyorsa hayatı, burada bulunduğu yerden uzakta ya da yabancı bir kişiyle bir birlikteliğe atılma ihtimali söz konusu olabilir bu kişinin. Yalnız ayrılık konusunda dediğim gibi bu kişi net kararını vermiş ve kesin gözüyle de bakıyor sizden ayrılık ihtimaline. Hakkınızda hayırlısı olsun diliyorum. Bir dahaki enerjisinde inşallah tekrar görüşmek üzere. iki bin yirmi üçün genel açılımda yine inşallah gerçekleştireceğim. Bunu da belirtmek isterim şimdiden. Kendinize iyi bakın boğalar. Sağlıcakla kalın. Tekrar görüşmek üzere.